Evet, Spora Tutunanlar serimize hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Tyson Gay. 9 Ağustos 1982 yılında Kentucky'de doğdu. Kendisi bir sprinter ve bir sprinter olarak motivasyonun her şey olduğunu söylüyor. Hatta yarışa başlamadan önce koşuyu zihninde canlandırıyor. 14 yaşında beyzbol ile tanışıyor, ardından kendisini koşu çizgisinde buluyor. Henüz lisedeyken 100 metreyi 10.46 saniyede koşarak büyük bir başarıya imza atıyor. 2009 Berlin Dünya Atletizm Şampiyonası'na geldiğimizde ise işler değişiyordu. Tyson Gay gergin bir şekilde start almayı beklerken olabilecekleri tahmin ettiğini hiç zannetmiyorum. Tarihin en hızlı yarışında ikinci olmuştu. Atletizm efsanesi Usain Bolt'un dünya sahnesine kendini duyurduğu o an 9.58'lik rekor derecesi koşulurken arkasında Tyson Gay en yakın tanığı olmuştu. Eğer Bolt kuşağına denk gelmese belki kendisi için daha büyük övgüler dizebileceğimiz Tyson, kendi motivasyonunu sağlayan ikinci olma felaketini yaşayarak sürpriz bir kariyer sonu gördü. 2011'de kalçasından ameliyat olduktan sonra eski gücüne kavuşamıyor ve bu sırada da Usain Bolt rakipsiz görünüyordu. Tyson 2013'te Amerika'da 100-200 metrede kazandığı yarışların ardından Usain Bolt'un karşısına çıkmaya hazırlanıyordu ki doping testleri pozitif çıktı. Lisansı bir yıllığına askıya alınan Gay hafızalarımızda en iyi ikinci olarak kaldı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.